Zilan, o çocuk sana pek bir düşkün. Biraz ilgilenin onunla. Pek bir mahzun. Geleneğimizi bilirsin. Çocuktan şefkati esirgemeyeceksin. Hazar arada alsın götürsün seni. Aman unutmayın o çocuğu.
Sorunları olan bir çocuğa benziyor. İlgilenmek ne kadar doğru olur bilemem. Belki bir doktora falan götürülse daha iyi.
Yani biz elimizden geleni esirgemeyiz ama...
Aman bizim derdimiz başımızdan aşkın. Babası ilgilensin, öyle değil mi?
Barış, iyi misin oğlum? Yaman adam olacaksın sen oğlum. Şu koca şehirde nasıl buldun Zilan'ı? Ben beceremedim ama sen buldun. Aferin Barış.
Ta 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 tam.
Esra bu çok güzel oldu.
Acayip havalı değil mi?
Ben de giyebilsem keşke ama imkansız.
Giy canım, seni tutan mı var?
Biz giyemeyiz böyle şeyleri.
Aa, siz yani kim? Kaç kişi giyeceksiniz?
Bilmem. Bizimkiler hoş karşılamaz.
Tamam o zaman, sen de burada giy dene. Tadını çıkar alışveriş dünyasının. Hadi bunu da dene lütfen. Hadi. Hadi gidelim. Hadi.
İşi Mardinli genç bir iş adamından aldıklarını söylemiş kardeşi.
Mardinli mi?
Hı hı. Adamı gören yok. Kim olduğunu bilen de yok. Emniyetten yetkililerle konuştum. Geniş kapsamlı bir soruşturma devam ediyor.
Mardinli mi? E Façalı Mardinli değildi ki. Elazığlı o.
Ben işin içinden çıkamıyorum. Kim yapmış olabilir Nizar?
Bilmiyorum abi. Bilsem burada durur muyum?
Duracaksın Nizar. Bu işin arkasından kim çıkarsa çıksın, onun cezasını kanun verecek, biz değil.
Demek Mardinliymiş, öyle mi?
Aklından ne geçiyor Nizar? Şüphelendiğin biri mi var?
Vallahi abi Mardinli deyince benim aklıma bir kişi geliyor. Resul.
Olamaz. Resul böyle bir şeye cesaret edemez. Hem...
Hem onun da kardeşleri oradaydı. Doğru.
Doğru.
Beni de düşündüren tek şey bu zaten.
O ihtimali kafandan sil Nizar. Resul bu kadar ileri gidemez. Bunu yapması için aklını kaçırmış olması lazım.
Doğru söylüyorsun abi. İnşallah yanılıyorumdur.
Kolay gelsin.
Gitti mi küçük misafirimiz?
Gitti ama şimdiden özledim. Evde bir çocuk olmasını özlemişim. Bütün gece yanımda uyudu. Arada bir uyanıp nefesini dinledim. Çok tatlıydı.
Annesi gibi konuşuyorsun. Ama seni bir anne olarak düşünemiyorum.
Neden?
Bilmem. Daha çok küçüksün ya da bana öyle geliyor. Sanki sen daha gençliğini yaşamalısın. Önce kendin için bir şeyler yapmalısın.
Nasıl oldu?
Kızım çok acayip yakıştı. Bence kesin alalım bunu sana.
Yo, asla alamam. Almam yani. Önü çok açık. Dene dedin, denedim işte.
Peki ne diyeyim, sen bilirsin.
Bizimkiler bunu üstümde görse beni delirdim sanır. Yani alsam da giyemem, izin vermezler.